Herkese selamlar millet. Bugün videonun başlığından da gördüğünüz üzere kanalın I D'sini değiştim. Benim yıllanmış bir nickim Counter'da. Yıllar sonra yine kanal adı olarak onu kullanıyorum. Bir hatasını yapamamıştık. Şu an nickime eriştim. Yeni kanaldakimiz Awaqas gençler. Böyle yürüyeceğiz. Böyle yardıracağız bundan sonra yani. Normalde ben iki I D yapmasını sonradan dank etti. Şimdi böyle yürüyeceğiz gençler. Ha, gelelim fasulyenin çatladığı yere. Hayır, fasulyenin ayıklandığı mıydı? Neyse, öyle bir şeydi işte. Şimdi yine bir çekiliş sonucu videosuyla karşı karşıya bulunmaktayız. Biliyorsunuz ne çekilişiydi bu? M dört, M dört, ha, pardon, A K kırk yedi kargaşa noktası çekilişiydi bu gençler. Şimdi ben buraya yine hunharca ve futursuzca herkesin adını işsiz bir şekilde yazdım. En sonunda Adonis Ali, Deli Oyuncu, The Troll Gamer T R, Egemen Demir, Ekvema ve Ekvemedum ve Ekvedum, Osas. Şurada Osas olması lazım ama yok. Niye? Çünkü onu yazınca şöyle alta indiriyor Osas'ı şuraya. Sanki iki kişiymiş gibi oluyor ve adaletsizlik olmasın diye arkadaşın adını yazmadım. Soyadını yazmadım. Adını yazdım ama soyadını yazmadım. Yazmadım. Eğer çıkarsa zaten bu tipten bir tane var. Buna gidecek. Böyle gidiyor Efe oyunda filan, D J Kitty, Damsız Damacana. Şöyle biraz yukarılara doğru gidelim. Burada dört yüz kişi var arkadaşlar. dört yüz beş kişi filan var. Yusuf Enis işte etli pilavı filan nasıl olur, eski istemci meraklı afacan filan, plazma. Şöyle iniyor arkadaşlar. Beyaz Kaya, Z, Raven, Emre, Burak Güler filan böyle gidiyor gençler. Burada dört yüz kişi var yani. Şimdi çekilişimizi yavaşça böyle bir uzamaya başlayalım. Oo, son anda birisi daha katıldı. Dilkeş bin yetmiş bir. Bu arkadaşı da şuraya bir sokalım şunun altına. Bak son anda girdin ha. Dilkeş bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı. Şimdi buradan şunun arkadaşı da okeylediğimize göre gençler. Şimdi çekilişi basalım. üçten geriye doğru saymadan basalım bu sefer. Ha, üçten geriye doğru sayalım hadi. üç. Kandırdım. Kandırdım ve kazanan Arsin Güner'i adlı kardeşimiz kazanmış. Seni tebrik ediyorum ama tebrik etmeden önce seni bir şöyle alalım. Ya da hiç almayalım abi. Çünkü hem ona ya o zaten yazmıştır. Ben, ben ona zaten bakacağım ki yüzde yüz hepsi yazıyor. iki üç tane var zaten, onu değişiriz. E, ayrıca bu Steam profiline girme muhabbeti var. Oradan da tek tek gruptan var mı yok mu diye arayacağım. Video epey bir uzar yani. Onlara ben zaten bakacağım gençler. Orada bir sıkıntınız olmasın. E, zaten farklı I D yazdıysa ben tekrar çeker bir video koyarım ki büyük ihtimalle yazmamıştır. Ama yani yüzde yüz bakılacak hepsine.
<laughs> Bu Steam muhabbetine de gireceğim için epey bir uzamasın video arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar bu videomuzun da bu çekilişin de sonuna böyle geldik diyelim. Yarın arkadaşlar yeni bir video gelecek. Bir çekiliş iki gün sonra tekrar baş, iki ve üç gün sonra bir sonraki çekiliş tekrar başlatacağım arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Hatta direkt yapıyorum yani. Siz videonun altına abi yazacaksınız, tamam mı? Şu çekilişi yap kardeşim. Yani şu çekilişi yap kardeşim bana dedim mi? En çok beğeni alan yorumun söylediği çekilişi yapacağım arkadaşlar ama bu bir gün geçerli olacak arkadaşlar. yirmi dört saat ki, çünkü benim o skin'i almam var şimdi, biliyorsunuz ban muhabbetleri var ya. Yani yirmi dört saat içinde yorumda en çok beğeni alan, yani bu kişinin söylediği yorumdaki kişi çekilişe katılacak arkadaşlar. Yani öyle yüz elli lirayı falan geçmesin, yüz lirayı falan geçmezse çok tatlı olur. Yani böyle sizin de gözünüze iyi gelen bir skin önerisi varsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.